Maçtan önce de söylemiştim. Bu maçı kendi sahamızda kazanarak artık playoff'la ilgili kafamızda bir soru işareti kalmamasını istiyorduk. Yani onu iyice kapatıp ondan sonraki maçlarda bitirebildiğimiz en üst nokta hangisi ise orada bitirmek istiyoruz. Nasıl olacaksa artık bizim için hayırlı olan 3 mü 4 mü 5 mi ne olur bilemiyoruz. Ama bizim amacımız bu işte. Bundan sonraki maçlarda da elimizden gelenin en iyisini yapıp bitirebildiğimiz en üst noktada bitirmek istiyoruz. Çünkü orası ayrı bir kulvar. Artık oraya geçtiğimizde ligle alakası olmayan bir maçlar oynayacağız. Tamamen çıkmayla, hedefiyle alakalı. Onun için bu maç o yönden çok önemliydi. Maça da iyi başladık. Aslında ilk yarı koparacak, maçı bitirecek çok pozisyon bulduk. Değerlendiremedik. Futbolda bunlar var. İlk yarıda daha net pozisyonlara girdik. Atamadık. İkinci yarıda beklemediğimiz bir anda soğuk duş etkisi yaratacak bir gol yedik. Bu da olabilir. Yani önemli olan, burada sevindirici olan şey bu dakikadan sonra aynı şekilde oyuna tepki verebilmesi oyuncuların. Bu çok güzel bir şey. Oyun anlamında tepki verebilmesi. Bu sefer de ilk yarıdan kaçırdığımız net pozisyonların yanında Cihat'ın uzaktan çok güzel bir şutuyla bulduğumuz gol olayın başlangıcı oldu. Ondan sonra özgüvenle, coşkuyu arkasına alarak ilk yarıda girdiğimiz pozisyonlara aynı şekilde girerek bu sefer değerlendirdik. İkinci yarıda kazanmasını bildik. Aslında ofansif de değil. Yani futbolun biz kendi oyun felsefemizi, kültürümüzü sahaya yansıtmak istiyoruz. Bir oyun modeli sahaya yansıtmak istiyoruz. Bu oyun modeli yansıtırken hücum da oynasan arkada gerekli önlemleri alarak önde oynamamız lazım. Çünkü sahaya çıktığımızda ofansif, tabii ki ofansif oynayacaksın. Önde oynayacaksın ama önde oynarken de arkada doğru pozisyon almamız lazım. Atak yemeyecek şekilde almamız lazım. Adım adım hep daha iyiye gidiyor. Yani benim için önemli olan geldiğimiz gündeki baktığım ki durumumun da şu anda kat ettiğimiz mesafe yol. Yani aslında bu kısa sürede oyunsal ve anlamda bayağı yol kat ettiğimizi inanıyorum, düşünüyorum. Ama tabii ki bu süreçte lig oynuyoruz ve hep sonucu almamız gereken maçlar oynuyoruz. Bu da bizi bazen üzdü. Çünkü bazı şeyleri yolda yolda oturtmaya çalışıyoruz. Ama bayağı yol kat ettik. Hedefimiz dediğim gibi o zaman da söylemiştim ilk geldiğimde de hedefimiz o play off dediğimiz maçlarda iyi bir şekilde oynayabilmek, oraları iyi oynayıp hedefe ulaşmak, sonucu almak. Şimdi tabii ki böyle futbolda kim bundan önceki de siz de şimdi Kovoko diyorsunuz. Kim dışarıda kalırsa o soruluyor. Ama bir kadro yaparken şu anda da bir oyuncunun dışarıda kalmaz. Benim için hiçbiri her zaman bunu söyledim. Biz bir ekibiz, takımız. Ben hiç